Hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bırakayım işte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Hoş bulduk. Nasılsın Gamzeciğim? İyisin yavrum.
İyiyim yenge. Sen?
Ne yapıyorsun yavrum? İyisin.
İyiyim yenge. Nasıl olayım? Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Sen iyi ol, biz daha iyi olacağız.
İnşallah.
İnşallah. Gamzeciğim bana bir bardak su verir misin canım? Sağ ol, teşekkür ederim.
Caner sen Gamze ablanın yanına git. Çekizemi.
Yok yok dursun ya.
Yok sen yanaş biraz.
Hı hı.
Hmm.
Şunu, şunu çıkarsana enişte sen ya.
Yok yok çıkartmıyorum abi.
Niye çıkartmadın?
Çıkartmıyorum.
Adım Gamze. Soyadım Ses. on yedi yaşındayım. Okumuyorum. Akçakoca'da yaşıyorum. İki sene önce e, rahatsızlığım nedeniyle e, gittiğim hastanede tümör denmişti. Ama ameliyattan sonra e, başka bir sıkıntım olduğu söylendi. E, damar yumağı olduğu söylendi. E, ilk ameliyatımda kısmi felç kalmıştım. E, ameliyatımdan sonra geçti zannediyorduk ama ondan sonra kontrollere gittiğimde iki anjiyo olduktan sonra e, hastalığımın hala bitmediğini öğrendik. Doğuştan olduğunu öğrendik. Yani bunun için para gerekiyor. Biraz fazla.
Ne kadar meblağ?
yüz elli beş.
yüz elli beş bin lira civarında.
Evet. Yani benim yerimde bir kardeşiniz veya bir arkadaşınız olabilirdi. Ee, ve ben yaşamayı seven bir insanım.
Konuşamayacağım ben lütfen. Çok özür diliyorum.
İyi misin?
Evet, iyiyim. Ve ben yardım bekliyorum. <laughs> Konuşamayacağım ben. Olmuyor.
Biz Gamze'nin ameliyat olması gerekiyor. Çünkü saatli bir bomba gibi geziyor şu an. Her an bir felç olma riski çok yüksek. Biz de o yüzden e, bizim için meblağ çok yüksek. İşte Gamze yeniden kuruldan geçiyor. Ama bizim bu parayı e, aya tamamlamamız gerekiyor. İşte bütün vatandaşlarımızdan da yardımlarını esirgemelerini, esirgememelerini bekliyoruz.
Çocuğumuzun sağlığı için de e, biraz da meblağ bizi aştı artık. E, elimizde avucumuzda kalmadı. Çünkü çünkü yaklaşık iki seneden beri eşim zaten göğüs kanseri.
Sürekli olarak hastaneye gidiyor.
İki seneden beri, dört seneden beri onunla uğraşıyoruz. Akabinde kızım da öyle olunca biraz e, elimizdeki parada bu ara hayli bir masraf ettik. Ankara, İstanbul, özel hastaneler, elimizdeki avucumuzdaki de bitti. Son çare ne yapalım, çocuğumuzu böyle mi bırakacağız? En son çare bir kampanya yapma aklımıza geldi. Eşimizden, dostumuzdan bir yardım talebinde bulunuyoruz. Hayırsever vatandaşlarımızdan yardımını talep ediyoruz. Dualarını talep ediyoruz. Yani bunun e, bir annenin, babanın e, çektiğini herkes bilir aşağı yukarı, çocuklarının değerini kendileri bilir.